30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Gerçekten ilk günkü gibi heyecanıyla beraber bunu Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarıyla bugün Sarayburnu'nda Atatürk'ün Samsun'a çıktığı ilk yerde kutlamanın heyecanını yaşıyoruz. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarınızı yad ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Bize böyle güzel bir ülke, güzel bir toprak, güzel bir vatan bıraktı. Biz de Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarıyla bütün milli bayramları 29 Ekim, 19 Mayıs, 23 Nisan, 30 Ağustos aynı ilk günkü heyecanıyla beraber kadrolarımızda yaşamaya gayret gösteriyoruz. Milli bayramlar bizim için niye önemli? Ebedi Genel Başkanımızın çok güzel bir sözü var. Milli bayramlarını kutlamayanlar dini bayramlarını kutlayamazlar diye. Bu bizim için gerçekten çok ince ve bizim içimize oturan bir söz. O yüzden milli bayramlarını kutlamaya gayret gösteren bir ekiple beraber ve bizden sonra gelecek nesillere, zürriyetlerimize, çocuklarımıza bu bayramın özelliğini, önemini anlatmak istiyoruz. O yüzden buradayız. Bugün bizim için çok önemli. 101. yıl. Arkadaşlarımız burada. Birazdan bir şölen yapacağız burada. İşin en güzel tarafı Bağımsız Türkiye Partisi kadroları şu an 81 ilde, meydanlarda bu bayramı coşkuyla, sevinçle kutluyorlar. O yüzden kendimizi diğer partilerden ayırmak istiyorum. Çünkü gerçekten milli bayramlar bizim için çok önemli. Ve yine Ebedi Genel Başkanımızın sözüyle devam etmek istiyorum. Evlerinize Türk bayraklarını asın. Asmazsanız gelir başkası kendi bayrağını oraya asar. Genel Başkanımız da sağ olsun Hüseyin Baş, bugünün önemini bize tekrar tekrar söylüyor. Meydanlara inin, coşkuyla bunu kutlayın. Bütün kadroyla beraber kutlayın. Birazdan burada bizle olan, bizle olmayan hiç önemli değil. O coşkulu havayı yaşayacak yüzlerce insanla beraber burada 30 Ağustos'u beraber kutlayacağız.